Türkiye'nin bu meseleyi bir şekilde hesaplaşarak hesaplaşarak ama birlikte çözmesi gerekiyor. Ama şu haliyle baktığımız zaman bugünkü operasyon haberi 50 ilde İzmir merkezli operasyon 295'i muvazzaf muvazzaf her sefer söylemekte zorlanıyorum. 304 kişi göz altında haberine baktığımız zaman her iki tarafın da aynen büyük ölçüde aynen kaldığını birbirleriyle bir kaçmaca kovalamaca olayı içerisinde olduklarını görüyoruz ve Türkiye'nin büyük bir kısmının da bunlara çok da fazla ilgi göstermediğini görüyoruz. Ama bu yaranın iltihabı çok kötü birikiyor. Yarın öbür gün bunun sonucunda hepimiz çok ciddi bir çok ciddi faturalar. Ödeyeceğiz ne kadar uzak olursak olalım bizi ilgilendirmiyor bana ne Fethullahçılardan FETÖ'den ya da AKP'den ya da e, polisten yargıdan demeye şansımız yok çünkü bu bütün Türkiye'nin meselesi ama insanların bunu bütün Türkiye'nin meselesi olarak görme e, perspektifinin olmadığını e, açıkça görüyorum. Sonuçta dünkü yayında da söylemiştim. Bugün de söylediklerim bir anlamda boşuna olabilir ama bunların daha önce de yaptım benzer yayınlar. Israrla bunu söylemeye çalışıyorum. Fethullahçılık konusunda zamanında e, bu konuda söyledikleri, yazdıkları ortada olan ve başta Fethullah Gülen'in kendisi olmak üzere Fethullahçılar tarafından sevilmeyen, nefret edilen bir gazeteci olarak o zaman da meseleyi esas olarak anlamak anlamanın şart olduğunu söylüyordum. Bugün de anlamanın şart olduğunu söylüyorum. Anlamak asla hak vermek anlamına gelmez. Ama bu tür sadece ve sadece güvenlik endeksli polisiye yöntemlere dayalı bir e, savaş konseptiyle gidilebilecek çok fazla bir yer yok. Gidilebilmiş olsaydı bugün yine 50 ilde bu operasyon olmazdı.